Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün doğadayız. Dayım ve abimle sümbül aramaya çıkacağız. Ufak patikalardan. Çıkarken pek çekmeyi düşünmüyorum. Birazcık yüksek bir yer. Nefes nefese kalmayalım diye. İnişi çekeceğiz. Bakalım bulursak sümbül görüntüleyeceğiz. Sümbüllerin son zamanı gelmiş. Zamanı geçmek üzere değil mi?
Hadi geç kalmışız değil mi Hasan?
Evet. Vay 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 vay. Geldiğimiz alan şöyle arabayı zoomlayabilirsem. Araba orada. Şöyle.
İki de sümbül kalmış burada. Hocam Allah sümbülü topladım mı? Genellemedim. Beraber toplayalım lan.
Şuradan deniz bir parmak ucu kadar yakın. <laughs> Vay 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 vay.
Yazdıysan ucundan. O
Sümbül'e bakmaya geldik.
Ya ulan sümbülü toplamışım.
Sümbül. Şurada da hayvan dışkıları var. Tabi onlar da yemiş olabilirler. Sümbüller bitiyor. Geç kalmışız sümbül için. Fakat şöyle şu eşsiz güzellik. Bizim yaşadığımız yerler, şu anki görüntüde ilk gelen yerler, bizim evlerimizin olduğu yerler. Şöyle yol çamların içine kaldığı için gözükmüyor arkadaşlar.
Neden kazın diyorum ben?
Keçilerimizin olduğu şu ekinli yeri görüyorsunuz, yeşil. Onun ileri tarafı arkadaşlar.
Mevzisiymiş abi bura.
Şöyle
Eski adamların mevzisiymiş bura.
yeni fidan.
Tarihi bir yer yani.
Gözetleme kulesi gibi değil mi?
Ha.
Evet, eski adamların gözetleme kulesi. Zaten bölgeye hakim bir yer. Aşağıdan öyle gözükmüyor fakat
Sen nereye diyorsun?
zaten gördüğünüzde şurası evle yapılmış bir yapıt gibi. Şöyle örülmüş gibi. Yani sıradan bir taş değil.
Ay bunlar sümbül mü? Hepsi sümbül endereni.
Sümbül arkadaşlar. Şöyle kokan.
Buraya koyuyorum bunları.
Gayet güzel.
Geri kalırız ha.
Şöyle.
Şuraya. Ha?
Çok mis gibi bir kokusu var.
Şuraya koyuyorum.
Oy.
Yani gönül isterdi böyle cıvıl cıvıl gösterelim ama şöyle
Dağ keçiler yemiş çoğunu.
dağ geçileri hepsini yemiş. Kuruyan var. Artık zaman geçiyor. Şöyle manzara bizim için size artı olan manzara oldu. Zaten şöyle pis hayvan dışkısı.
Bu dağ keçileri eskiden buradaymış. Sıra. Hayvanlar gelmiş gitmiş be.
Bak Uğur dayımız.
Çekiyor mu sen?
Topla Uğur dayı.
Çek abi çek.
Uğur dayımız sümbülün kokusunu aldı hemen. Dağlara vurdu kendini.
Sümbülün babası lan bu.
Sümbülün babası.
Hasan emmi.
Orada nasıl manzara?
Bu laleleri de çek bak, görüyor musun? Bak. Hasan dayı.
Laleler.
Bak keyfinden dört dönüyor vallahi, tam tur yapıyor bak. Bak dayı bak. Adamın kralısın bu Hasan dayı ya.
Sen de spor yapmış olduk şöyle.
Hasan dayı ben de çekmeyi unutma. Bu kadar tırmanıyoruz.
Sen. Evet arkadaşlar.
Abi buraya geldin mi iyi lastik ayakkabı olacak ayağında.
Değil mi? İyi bir ayakkabıyla geleceğim.
Benim ayakkabım vardı ya. İki taneydi hem. Benim ayakkabıyla buram gelmedi ya, delilik bu.
Çünkü sert bir kaya olduğu için ayakkabı da iyi olması lazım.
Vallahi delilik.
Bak arkadaşlar mis gibi sümbül.
Resmen delilik benimki de. Bir de bura ne çıkıyorum ben? Nasıl ineceğim ben? Abi ben buradan bilmem gerekiyor.
Nasıl döneceksin Uğur dayı sen şimdi oraya?
Vallahi ben şimdi ne edeceğim kendime şaşırdım. İki tekerli araba gibi burada kaldık. Allah'ın büyüklüğüne bak Hasan abi be.
Eski şeyin Termesos'un kapısı bura abi.
Hadi be.
Tabii. Adamlar gözetleme kuleler
Hiç anlatmıyorum böyle olduğunu ama.
Bura Termosos'un kapısı mıymış abi burası?
Tabii. Şu yukarıdaki kale var ya Hasan.
Agam ben buradan nasıl ineceğim ya?
Yukarıdaki Termosos gidenler bilir. Burası yıllar, asırlar önce kapısıymış.
1000 yıl, 2000 yıl.
2000 yıl belki fazla.
Buranın gözetleme kuleler bunlar Hasan.
Şöyle bakın sarı sarı laleler var.
İskender fethedememiş kocaman burayı.
İskender buradan dönmüş mü?
Ha, İskender şeyden dönüp bir tarafından da fethedememiş abi.
İskender fethedememiş. Şöyle değişik değişik çiçekler. Size şu arayı göstermek istiyorum.
Bakın arkadaşlar, orası da hayvanların yolu ve geçtiği yarıklar. Yani taşın göbeğinde çıkıyor arkadaş. Yani düşünün.
Ama şeyi tecavüz etmeyelim abi doğaya.
Taşın göbeğinde şöyle bakın, soğanı falan gözüküyor, kökü. Maşallah. Doğa böyle ya. Bunlar da burada mesela geyik dışkısı. Onlardan nemlenmiş. Başka sümbül var mı? Bir tane orada var, onu koparacağız. Zaten biz koparmasak geçecek zamanı. Öyle güzel bir koku var ki şu anda. Keşke oradan ekrandan geçse.
Yeter gari kazmaya.
Gidelim sümbülümüzü alalım. Şurada bakın.
Ben anasını sıkışınca kazma diyorum be.
Evet arkadaşlar, şunu alalım. Seneye daha erken gelip hayvanlar tüketmeden. Şöyle. Çok güzel maşallah ya.
Biliyor musun manzara? Anasını satayım. Tam da gittim orada bakıyorum.
Buraya yeni köy mü abi?
Arkadaşlar sümbül. Gayet süper kokuyor. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan atlayıp şöyle devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi az önce sümbülü şuradan kopardım. Aşağı indim. İner inmez hemen kafayı çevirince şurada görüyorsunuz hemen iki tane daha sümbül görüntüsü yakalamış oldum. Onları da koparacağım. Bakın arkadaşlar. Yani şurada doğada yaşam videoları çekiyorlar. Esas buralarda çeksinler yani. Kalabiliyorlarsa. Kurtların geçtiği yolak burası. Yırtıcı hayvanların. Çünkü yakında bakın şuradan da su sızıntısı olmuş. Şöyle ürkütücü. Sümbülü görünce doğanın olduğu. Yalnız kayalıklar yırtıcı. Şu aradan da şöyle çok güzel bir görüntü.
Bulduğumuz 1, 2, 3, 4, 5 sümbül. 3 kişi geldik. Ortalama 20 falan sümbül bulmuş olduk. Yukarı çıkarken nefes nefese çok çıkmasın diye video açmamıştım. Aşağı inerken ara ara videomuzu açacağım. Manzara eşliğinde benimle beraber arabaya doğru yolculuğu yapalım. Biraz geyikler yemiş, biraz kurumuş. Zamanı geçmiş. Ama ona rağmen mükemmel bir koku var.
Az daha soluna gay, bura ver. Soluna açıkla gay.
Yani öyle izcisiz burada olmaz tabii ki. İz bilen insanlarla yola çıkmak iyidir.
Ormanda defilmedim gel.
Aşağı doğru meyillendik şu anda.
Şöyle git abi. Ha, hafif solunu git. Hasan abi bizi çekmiyor mu be? Hasan abi bura bize göre yer değil ha.
Vallahi orada yol bitti. Oldu.
Geyikler geliyor.
Biz seninle paticin aşağı ata. Ben Ali abi. Sen gene bize yol gösterecektin, bastın gittin.
Yettiler gibi adam bizi koydu gitti lan.
Vallahi
Anam vay be.
ormanın açıklıklarına yolculukta devam. Arabaya doğru. Bayağı bir indik şöyle manzaraya bakarsanız.
Çek dayı çek.
Muazzam bir görüntü.
Hasan abi tepeden çıktın değil mi? Orada çok güzel manzara vardı be.
Evet, buradayı.
Döşemealtı komple gözüküyor bizim köy evler şey.
Her şeyi görüntüye aldık buradayı. Şu an seni de alıyoruz.
Aslan dayı gel.
Vallahi bakın Uğur dayı bile şu yaşında 18'lik iniyor.
Vallahi tırmanıyoruz. 4x4 gibi gidiyoruz.
4x4'e bağlamış gidiyor.
Ama bizim iş sakat. Döküyoruz navaleyi be.
Böyle. Arkadaşlar bakın.
Ha? Ormandan gelmişiz buraya. Biz yol biliyoruz abi. Sen ne dersen o.
Epeyce aşağı indik. Değerli arkadaşlar. Şöyle patika yollardan sümbül bir çeşit çiçek türü. Çok güzel kokusu var dağlarda. Onu çekmek istedik.
Desinler de farklı desinler, tarihi desinler ha.
Ama artık ne bulabilirsek. Şuradan kablo da takılıyor. Birazını yaban hayvanlar yemiş. İşte geyiktir. Artık ne yediysek büyük ihtimalle geyik diyorum. Onun haricinde işte 4-5 tane ben buldum. Herkesin elinde 4'er 5'er tane var. 3 kişiyiz zaten. Köklerine zarar vermeden uçlarından kopardık sümbülleri. Değerli arkadaşlar, doğa videolarımız gelecek. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Herkese hayırlı, huzurlu, emeğinin karşılığını aldığı güzel günler dilerim. Kalın sağlıcakla.